Eyyübiye Belediyesi Kültür Müdürlüğü tarafından Ramazan ayı kapsamında düzenlenen etkinliğe vatandaşlar yoğun ilgi gösterdi.
Eyyübiye Belediyesi Kültür Müdürlüğü tarafından Ramazan ayı kapsamında düzenlenen etkinliğe vatandaşlar yoğun ilgi gösterdi.
Hadi nerede alkışlar?
Mustafa Kuş Parkı'nda düzenlenen etkinliğe Eyyübiye Belediye Başkanı Mehmet Kuş, AK Parti Eyyübiye İlçe Başkanı Mehmet Moğal, Belediye Başkan Yardımcısı İbrahim Dağ, Meclis Üyeleri, Gençlik Kolları Başkanı Hamza Göktaş ile çok sayıda vatandaş katıldı. Meddah, Hacivat Karagöz ve Orta Oyunu ile Ramazan'ın ruhu yaşatılırken Grup Şems Tasavvuf ekibinin ilahileriyle vatandaşlar unutulmaz bir gece yaşadı.
İşte başkan. Görelim elleri çocuklar, eller inmesin.